Yine baştan yeni yeni başlar International T V. Ortada kalmadan cover yapalım her zaman International T V.
Herkese International T V'den merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir New State Mobile videosuyla karşınızdayız. Oyuna arkadaşlar yeni bir set geldi. Baya güzel. Ekstradan da yükseltilebilir Thompson geldi. Bunun bir açılışını yapacağız. Bakalım çıkartabilecek miyiz? Şöyle bir girelim abi. Set gerçekten bir değişik ya. Çok güzel duruyor. Tam bir aslında Barış'ın şeyi <laughs> S iki G seti mi diyelim artık. Baksanıza. Çok iyi değil mi set? Oo. Yani seti de fullleyebilirsek mükemmel olur. Silahımız şu şekilde Thompson. Harbiden harika duruyor. Öldürme şeyi, öldürme mesajı. Bu da efekti. Başka neyimiz var? Şu set de çok güzel. Yani o çıkmasa bunlar çıksa da olur. Şöyle. Bayağı iyi. Şöyle bir dansı var. Başka ne var? Aşağıda eski şeyler var. Şöyle bir başlıyoruz bakalım. Tek atıyormuşuz bir de. Diyecektim. Aa, işte mavi yapması. Geç diyelim. Mavi de bu var bende zaten. Devam edelim abi. Mor geldi. Uçurum. O setin eldiveni mi acaba bu? Ne bu? Aynen eldiveni çıkardık ama biz yani böyle iyi gitmiyor. Çünkü dört bin beş yüz N C arkadaşlar. Onlu sandık. Bayağı fazla gidiyor. Geç diyeceğim. Ayakkabısı geldi. Yani alttan alttan bize veriyor ama şunu bir beleşleri de bir ortadan çıkaralım. Okey. Yeniden dene. Bu arada seti beğendiniz mi? Yorumlara yazın abi fikirlerinizi. Benim hoşuma gitti bayağı. Tamam, buradan da B P'mizi kastık.
Kırmızı. Hadi bakalım bari birkaç tane kırmızı falan ver de. <laughs> Setin altı çıktı. Ayakkabısı çıktı. Eldiveni çıktı. Yani şurası yok. Kafası yok. Sadece kafayla gövde kaldı setin. Ama mavi verme ya. Mavi olayı çok sıkıntı ya. Yani bomboş gidiyor mavi gelince. Bir de altmış dokuz bin geldi. Çok hızlı gidiyor yani. Ha, yine mavi. Işıkları beklesem mi yandı acaba? Sandık bayağı bir sıkıntılı bir sandığa benziyor. Evet, kırmızı. Beklemem lazımmış. Tamam, öbür alttaki setlerden çıkarttık. O da mı destansıymış lan? O da destansıymış. Bir don da çıkarttık. Güzel. Ama yani şunu versen mükemmel olur. Dur bir dakika. Geçti. <laughs> Yan taraf sarı oldu. Onu bir şöyle bir kırmızıya doğru. Ah, tamam şimdi. Bak işe yaramadı bu sefer. Geç abi. elli beş. Mor geldi. Kalkan geldi. Diğerleri vardı zaten. Yine mor. Thompson'u vereydi bari. Thompson bayağı ayakkabıyı almıştım ben ama ya. Abi çok şey veriyor ya. Yani sıkıntılı. Kırmızı. Yap bir güzellik. Çanta. Ama yani bir tane şey çok boş gidiyor. Yani bir tane verdim mi bitiyor. Şu an dokuz tane falan açarsam bitiyor yani. Aşırı N C yedi ya.
Abi nasıl bir sandıksın sen ya? Harbi diyorum. Yani güzel sandık ama açması ölüm yani şu an. Full mavi nedir? Ana. Bir tane şöyle iki yüz ellilikten açalım, sonra bir onlu açalım bakalım ne olacak. Göç desek. Bu kaskı kaç kere çıkardık acaba? Yani oyun şu an vermemekte ısrar ediyor. Kırmızı. Hani Thompson'ı ver, seti tamamlamak istemiyorum. Thompson'ı vermiyorsan bari seti tamamlat. Güzel. Setin gövdesi çıktı. Kafası kaldı sadece. Kafayı da ver lan. Şu kafayı da ver, tam olsun bari ya. Anladık, Thompson'dan yana şansımız yok. Anam yine kırmızı. Aha kafayı da aldık. Seti fullledik. Lan bir Thompson kaldı. Onu da verseydin keşke ya. Thompson'ı da o üç seviye çantası yok ama bir iki çantayı da aldık. Bu ne lan? Yakın dövüş silahı. Tamam, seti fullledik abi. Aa şurada on tane şey var. Şunları alalım. Onayla. Ah be, şeyi de verseydin keşke. Silahı da. Yani setimiz şu an tam yani. Geç. Mor geldi. Aha çantayı da fullledi. Tamam set olayı. Oo kas da geldi. Oha. Oğlum böyle versene işte. Yine kırmızı. Ya ver şu Thompson'ı artık hadi. Tam böyle fullenmiş olsun ya. Ah bir an verdi sandım ya. Sarıya dönüyor gibi durdu. Ah be. Allah iki kere iki onlu açma şansımız kaldı. Verdi, verdi, vermedi. Yapacak bir şey yok. Ama setimizi aldık. Geç diyelim. Oo diğerini de aldık. Çok iyi. Evet son. Son vuruş. Çıktı çıktı çıkmadı. Finito. Oha ya, mavi nedir ya? Bari sona mavi yapma değil mi? Bir de maviden çıkıyormuş. Çıkmadı. bin üç yüz. Hadi beş yüz de basıyorum. Geç.
Yok abi. Neyse, Thompson'ı çıkaramadık ama seti fullledik arkadaşlar. Şöyle seti bir giyersek hemen ona da bir bakalım. Şu üstü, şu eldiveni, şu altı. Bunun kafası da olması lazım. Bir dakika. Şöyle iki seviye kaskı yok ama üç seviye kaskı var. Ha, bunun maskesi yok muydu ya? Ah, kafayı da aldık. Abi çok iyi oldu. Çanta bir, iki, üç. Lobide göster. Tamam. Abi set mükemmel oldu lan. Dur kaskı da takalım. Kaskı takınca daha da güzel duruyor bence. Değil mi? Lobide göster. Şöyle bakınca efsane oldu bence. Evet arkadaşlar, bugünkü sandık açılışı bu şekildeydi. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepinize çok iyi bakın. Bay bay.